Herkese yeni bir videodan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda beş tane Pinterest'ten ilham aldığım kombin yapıyoruz. Kombinler birebir aynı olmayabilir. Ben sadece Pinterest'ten bakıp ilham aldım. Yani Pinterest'teki kombinleri kendi gardırobuma göre uyarladım da diyebiliriz. O zaman ilk kombinle başlayalım. Evet, ilk kombinimiz böyle bir kombin. Bu kombini ilham aldığım resmini de koydum zaten. Kombinimin resimdeki farkı sadece e, pantolon. Benim aynı renk mamcinim yok. Aynı renk böyle dar bir pantolonum var. O yüzden ben bunu giydim. Şimdi üzerine kabanımı da giyiyorum. Ve şu botlarımı giyiyorum. Ve kombini tamamlamış olduk. Kaban resimdeki kıza göre bende daha kısa durdu. Hem benim boyum fazla uzun. O yüzden kendime uzun kaban bulamıyorum. Hem de benim kabanım daha kısa zaten o fotoğraftakine göre. Kombinimin parçaları ayakkabı Stradivarius. Kabanım çok eski sezon ve nereden aldım hiç hatırlamıyorum. Üzerimdeki boğazlı tişört Trendyol Milla, pantolon da L C Waikiki. Evet, bir diğer kombinimiz de bu. Bu kombini ben fotoğraftakinden birazcık daha farklı yaptım. Fotoğrafta kazak üzerine kazak atmıştı. Ben bunu birazcık daha sportifleştirdim. Üzerine böyle beyaz bir sweatshirt atıyorum ben kazak yerine. Birazcık kombini sportifleştirmek istedim. Ayakkabı olarak fotoğraftakilerin aynısını kullanmak istedim. Böyle krem rengi botlarımı giyeceğim. Böylelikle de kombinimi tamamlamış oldum. Kombinimdeki parçalar taytım Trendyol Milla, üzerimdeki de Trendyol Milla, bu üzerimdeki sivit Trendyol Milla Men'in, botlarım ise Defacto'dan. Evet, üçüncü kombinle karşınızdayım. Bu kombinde kazaklar ve botlar sadece farklı olacak. Diğerlerini aynı tutmaya çalıştım. Bu kombinime şöyle topuklu çizmelerimi giyeceğim.
Üzerine de bu deri şişme montumu giyiyorum. Ve bu kombini de tamamlamış oluyoruz. Bu kombindeki ayakkabım Trendyol'da bir butikten almıştım. Pantolonum Stradivarius'tan mumlu pantolon. Üzerimdeki de Trendyol'un çok meşhur bir kazağı. Uygun fiyatlı her butikte satılan bir kazak. Bu deri şişme montum da Zara. Evet, bu da dördüncü kombinim. Bu kombindeki farklılık üzerimdeki kazak. Resimde siyah kazak giyilmişti. Ben böyle krem rengi bir kazak giymek istedim. Çok siyah siyah olsun istemedim. Gene aynı şu botlarımı giyeceğim. Üzerine de bu montumu giyiyorum. Evet, bu kombini de böyle tamamladık. Kombindeki parçalar botlar Stradivarius, pantolon ve üzerimdeki kazak Trendyol Milla, bu biker ceket de Stradivarius'tan. Ve günün son kombini böyle bir etekli kombin. Bu kombini böyle fotoğraftakinden birazcık farklı yaptım. Etek farklı, üzerindeki kazak da farklı. Bunun üzerine bir de böyle deri ceket giyiyorum. Ve son kombini de tamamlamış oluyoruz. Bu kombinin parçaları da çizmeleri Trendyol'dan bir butikten aldım. Eteğim Atlax'tan, kemerim Trendyol Milla, üzerimdeki de Trendyol Milla. Bu deri ceketi de internette bir butikten almıştım.
Evet, bununla birlikte de bütün kombinleri de bitirmiş oluyoruz. Sizin en çok beğendiğiniz kombin hangisi oldu? Bunu yorumlara yazın, ben de merak ediyorum. Bu tarz kombin videolarını beğendiniz mi? Böyle videolar çekmemi istiyorsanız, bu kombin videolarımın ikinci partını, üçüncü partını atmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoyu beğenebilirsiniz. Böylelikle de videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olup beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram adresini de aşağıya bırakıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.